Kerem?
Zeynep, e, ne zaman geldin? Yani keşke haber verseydin.
Ne bileyim, sürpriz yapayım dedim. Aman korkuttuysam pardon.
Ya ya korkmadım. Şey sadece ne bileyim öyle sessiz sessiz gelince.
Affedersin.
Önemli değil. Ee, sen yalnız mı geldin?
Evet. Niye?
Zeynep ben kaç kez söyledim sana yalnız gelme diye. Yani keşke arasaydın haber verseydin Kerem gel beni al diye.
Kerem ne oluyor sana?
Hiç. Hiçbir şey olmuyor.
Yani kaç gündür aynı şeyi söylüyorsun. Tek başına çıkma, yalnız gelme. Anlamıyorum ki ben seni. Hayır, ben daha önce de tek başıma gelip gidiyordum. Hiç sorun olmuyordu.
Üf, biliyorum. Ee, ne bileyim. Peki yani şey... E, kimse seni takip etmedi değil mi?
Hayır.
Tamam. Abi bir şey yedin mi? Kahvaltı falan ettin mi?
Yok, yapmadım.
Tamam o zaman ben e, bir, bir şeyler hazırlayayım ya da Nurgül'e söylerim, o hazırlar. Sonra bir şeyler yeriz yani dışarıda zaman harcamayalım.
Tamam, nasıl istersen.
Okey, kahvaltı tamam.
Güzel.
Aha. Evet. Ee, Zeynep iyi misin?
İyiyim.
Eminsin.
Evet. Ya şey ya aslında... E, benim biraz kafam yağmura takıldı da.
Ya değil mi? Neden ayrıldı Can'la?
E işte annesi öğrenmiş. Böyle biraz karışık ya. Bir sürü şey söylemiş falan.
Nasıl şeyler söylemiş?
İşte Can seni kullanır falan filan böyle bunun gibi şeyler.
Hadi ya.
Hmm.
Hem de Can hakkında. Yani Can benim tanıdığım en iyi insanlardan biri ki Yağmur'u çok seviyor.
Biliyorum öyle oldu.
Yani dün görecektin halini var ya.
Buluştunuz mu siz?
Yani işte kaza yapmış hareket.
Ne? Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Yok şey, yani arabası hasar gördü o kadar.
Ha, iyi bari.
Evet.
Keşke hiç karışmasaydı annesi.
Bence de.
Senin annen öyle bir şey söyleseydi...
Ki söyledi. Ne yapardım diye soracaksan ben hala buradayım. Yani neyse ki annem hatasını fark etti ve fazla uzatmadı. Ama ben şimdi yani Hafize teyzeyi de anlamaya çalışıyorum. Çünkü Can'ı hiç tanımıyor. Yani bizim gibi tanımıyor ve Yağmur'u da korumak istiyor tabii ki. O yüzden kızamıyorum da aslında. Gerçekten ağladım ya.
Bayağı. Yani sarhoştu bir de o yüzden.
Bakalım Yağmur ne diyecek bunu duyunca.
Zeynep sakın Yağmur'a söyleme, tamam mı?
Niye? Ya tamam kazayı söylemem de en azından yani Can'ın ne kadar üzüldüğünü bilsin. Kerem, biz ayrılırsak sen ne yaparsın?
Ee, ben, ben kendimi köprüden atarım.
Dalga geçme.
Yok, geçmiyorum gerçekten yani kendimi köprüden atarım.
Ya dalga geçiyorsun hala, ne yaparsın <laughs> söyle.
Ne? Ne bileyim, çok üzüldüm. Gerçekten yani. Sonuçta sen benim aydınlık yüzümsün. Yani sen gitsen o zaman geri karanlığa düşerim.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Yedin mi bir şeyler?
Hayır.
Al bakalım.
Aç değilim ben.
Hmm. Al bir tane ye.
E, istemiyorum.
Sen de haklısın tabii, kuru kuru gitmez. Çay alayım o zaman ben, hiçbir yere kaybolmam. İki çay verir misin?
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biri senin canını mı sıktı?
Yani.
Nasıl yani? Sıktı mı sıkmadı mı?
Sayılır.
Kim? Söyle bana. Gidip benzeteyim hemen.
O biraz zor işte.
Niye ki?
Çünkü bu sefer okuldan biri falan değil. Annemle babam sorun.
Hmm.
Bu Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda yenilmesi neye neden oluyordu ya? Ha neye?
Ne yapıyorsun sen ya?
Bugün tarih sınavı var, onu çalışıyorum. Hiçbir şey de aklımda kalmıyor. Aman be, neye neden oluyordu?
Fetret devri, fetret. Son dakikayı bırakırsan böyle olur.
Sen sanki çalıştın da.
Tabii canım, ne sandın? Ben işimi her zaman sağlam alırım.
Bırak bu işleri bırak.
Bırak ya, sınav var.
Ya canım şunu tutsana, ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamam canım.
Arkadaşlar size doyum olmaz. Ben kaçtım.
Bay bay.
Yağmur.
Can lütfen.
Ya Yağmur konuşalım mı iki dakika? Dinler misin beni bir? Yağmur dur lütfen. Yağmur. Konuşalım mı?
Konuştuk biz bu konuyu seninle.
Ya konuştuk ama ben ikna olmadım, tamam mı? Yani bir şey söyleyeceğim. Bak hiçbir şey yapamıyorum. Yağmur beni dinler misin? Ya ne yemek yiyebiliyorum, ne konuşabiliyorum. Yine hiçbir şey yapamıyorum yani. Anladın mı? Ya sen beni sevmiyor musun? İkimiz de birbirimizi seviyoruz değil mi? Çok saçma değil mi ayrılmamız?
Can lütfen.
Ya Yağmur, bak sen benim telefonlarımı açmasan da, benimle konuşmasan da, okulda yüzüme de bakmasan ben seni çıkaramıyorum aklımdan zaten.
Can lütfen bu konuyu kapat artık. Eğer beni seviyorsan lütfen.
Eğer babam gidip o kadınla evlenirse var ya, kesin deliririm ben.
Niye böyle bir şey mi dedi baban sana?
Hayır.
Ee, illa yani biriyle evlenmek zorunda değil ki. Bizimkiler de seneler önce boşandı. Ama babam hala kimseyle evlenmedi.
Onunla o aynı şey değil. Farklı durumlar.
Yani ayrıca insan tekrardan evlenebilir yani, olabilir böyle bir şey.
Şaka mı yapıyorsun? Benim hayatta en nefret ettiğim insan annesiyle gidip evlenecek babam yani. Bu normal bir şey mi?
Hayır sevgilim, öyle demek istemedim yani. İlla onunla ev... Ya başka biriyle de evlenebilir. Yani.
Ya tamam, bence konuştukça batıyorsun sen yani.
Melis, ben öyle demek iste...
Kadın öleli üç ay olmuş, bana daha yeni söylüyor. Ya annemden bahsediyoruz. İstersen hani bir arayalım gidelim haber ver diyorum. Yok, hiç sesini çıkarmıyor. Sanki kadın hala yaşıyormuş gibi davranıyor. Aradan kaç sene geçmiş. Babam hala beni cezalandırıyor. Annem ölmüş. Tam gideyim, bulayım, konuşayım kadını derken... Seni dünyaya getiren insanın ölmesi ne demek biliyor musun Cihan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.